%100 Haber başlıyor. Genelkurmay Başkanlığı Suriye füze sisteminin devriye görevi yapan F-16 uçaklarına 8 dakika 20 saniye süreyle tacizde bulunduğunu açıkladı. YouTube Türkiye'de erişim engelinin kaldırılması için avukatı aracılığıyla Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuruda bulundu. Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı oda ısıtıcısı ve yangın söndürme cihazlarının da aralarında bulunduğu güvensizliği tespit edilen 14 ürün hakkında toplatma kararı verdi. Meteoroloji uyardı, kuvvetli yağışlar geliyor. Yağışlar Ege, İç Anadolu ve Karadeniz bölgesinde etkili olacak. Şeker hastası olan Alzheimer'la mücadele eden Türkiye'nin en ünlü sünnetçisi Kemal Özkan hayatını kaybetti. Kars'ta kendilerine ait iş yerinin önünde 2 gün önce kaybolan 9 yaşındaki Mert hala bulunamadı. Datçalılar güne doluyla uyandı. Ocak ve Şubat aylarında baharın yaşandığı Datça'da sabaha karşı yağan dolu şaşırttı. Malezya Hava Yolları'na ait kayıp uçağın arama çalışmaları sürerken bir Avustralya gemisi uçağın kara kutularıyla uyumlu sinyaller tespit ettiklerini belirtti. Ukrayna'nın doğusundaki Rusya yanlıları güvenlik binalarını ele geçirdi. Protestocular cephaneliklere de el koydu. Hindistan 800 milyondan fazla seçmeniyle dünyanın en büyük seçim sürecini başlattı. Seçim 12 Mayıs'ta sonuçlanacak. %100 Haber sona erdi.